Atama assign operatörü ise arkadaşlar bir değişkene ya da bir alana, bir field'a, bir property'ye, ileride göreceğiz bunları ama genellikle şu anda bildiğimiz temel yapılanma ne? Bir değişken. Değişkene değer atamamızı sağlayan bir operatördür. Şimdi biz bunu çok kullandık. Kullandığımızdan dolayı fazla uzatmayacağım ama atama assign diye geçmekte, assign operatörü diye geçmekte. Herhangi bir elimizdeki değişkene değer atarken sol taraftaki değişken kısmına sağ taraftaki değeri atamamızı sağlayan bir operatördür. Gelin bunu değerlendirelim. Int a 5 diyorum. Arkadaşlar buradaki yapılanma nasıl? Elimizdeki 5 değerini hop nereye atacaktır? A değişkenine atacaktır. İşte buradaki operatörümüz atama operatörü olacaktır. Şu ana kadar çok kullandığımızdan dolayı fazla bir izahat da yapmak istemiyorum ama bir noktaya gene temas etmek istiyorum. Şimdi atama operatörünün sağ ve solu bizim için önem arz ediyor. Atama operatörünün sağ ve solu. Eğer ki bir değişken atama operatörünün sağında, diyelim ki elimizde bir değişken var. Bu değişkenin atama operatörünün sağında çağırıyorsak buraya değişkenin neye geliyor? Kendisi geliyor değil mi? Eğer ki atama operatörünün solunda, sağında çağırıyorsak, karıştırmış olabilirim. Solunda çağırıyorsak arkadaşlar düzeltiyorum. Kendisi geliyor. Sağında çağırıyorsak eğer neye gelecektir? Değeri, value'su gelecektir. Doğru mu? Value'su gelecektir. Dolayısıyla atama operatöründe bizim için önemli olan nokta bu. Yani bu operatörün kullanıldığı şu operasyonlarda değişken sağda çağrılıyorsa o değişkenin değeri, yok eğer solunda çağrılıyorsa değişkenin kendisi gelecektir ki gelen değeri o kendisine, değişkene atayabilsin. Atama operatörleri bu şekilde kullanılan, buna yarayan operatörlerdir. Ekstradan ileride arkadaşlar, ileride yani referans türlü değişkenlerde atama operatörünün, assign operatörünün arkadaşlar sorumluluk değiştirip sorumluluğu değişip referans etme operatörü olduğunu konuşacağız. Tamam? Yani orada referans türlü değişkenlerde atama operatörü referans etme operatörü olacaktır. Gene eşittir operatörü ama bizim için orada referans etme operatörü olacaktır. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere.